Selam. Bugün seninle program yaparken nelere dikkat etmen gerektiği hakkında konuşacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben Ayşegül. İstanbul Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. Bu videoda sizlere 12. sınıfta nasıl ders çalıştım, nasıl bir program hazırladım, boş vakitlerimde neler yaptım, biraz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben program hazırlamanın gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle düşünün, çok fazla ders var, çok yoğun. Zaten insanın üzerinde bunların bir stresi oluyor yani. Kafamızda sürekli nasıl biteceğim, nasıl halledeceğim olayı oluyor. Bir de plansızlık olunca, plansızlığın stresi de insanın zihnine binince otomatikman psikolojiniz böyle bir çöküş, böyle bir telaşlı hal, bir stres durumuna geçiyor. Hani bunu ben kendim yaşadığım için söylüyorum. Şeydim böyle, hangisini ne zaman yapacağım bilmiyorum. Zihnim sürekli dolu, bana mutsuzluk veriyor ve bu da ders verimimi otomatikman etkiliyordu. Ama ne zamanki düzgün bir program yapmaya başladım, o zaman çok daha rahatlamıştım yani. Ha ki zaten 9, 10, 11'de hani yeterince iyi çalışmadığınızı düşünüyorsanız 12. sınıfta iyi bir derece yapmanız açısından iyi bir programa sahip olmanız gerekiyor dersleri bütünüyle ele almak için. Birazcık hani nasıl yaptığımı anlatayım ben, nasıl bir yol izlediğimi söyleyeyim. Ben TYT ve AYT'yi bir arada götürmüştüm arkadaşlar ki bunun da gerçekten daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle, hani sadece TYT ile gittiğiniz zaman yani hiç AYT'ye bakmamış oluyorsunuz böyle. Aklınızda da şey oluyor. Belki şu an şu aydan fark etmezsiniz ama Kasım aralığa geldiğimizde belki fark edebilirsiniz. Hiç AYT bakmadım, TYT'm henüz bitmedi, ne yapacağım? Bir kere kafanıza girdiği zaman zaten sizi çok böyle zihnen yoruyor, telaşlarla sokuyor, streslerle sokuyor. Dersten aldığınız verimi siz fark etseniz de fark etmeseniz de aklınızın bir köşesinde başka bir şey olduğu için, hani AYT'yi çalışmadığınız düşüncesi sizi sürekli rahatsız ettiği için TYT'den verim alamıyorsunuz. İlk Eylül, Ekim gibi hani o ilk başlarda böyle yaptım. Yani AYT'ye hiç bakmıyordum. Hani sıfır, hiç bakmıyordum. O yüzden zaten böyle bir sıkıntı yaşıyordum. Ne zaman hani ikisini de aynı anda programa koydum, o zaman daha çok rahatlamıştım gerçekten. Şöyle bir yol izledim program açısından da. Hani saatli, bu aylık falan öyle bir şey değil bu. Şöyle, her güne mesela 3 tane ders koydum. Yani bunu zaten dershanedeki hocam bana yardımcı olmuştu. Örnek vererek anlatayım ben size. İşte pazartesi gününe diyelim ki ilk başta sevdiğim bir ders koyuyorum. İşte AYT fizik koyuyorum. Altına çok sevmediğim bir ders koyuyorum. İşte TYT biyoloji koyuyorum. Onun altına bir tane daha ders, işte matematik, AYT matematik koyuyorum. Bu şekilde dersleri hani sevip sevmeme, hangi üçünü bir arada çalışabilirim şeklinde dağıttım. Neden 3 tane ders koyuyorum? Çünkü bir ya da 2 tane olunca bence az kalıyor. Tek bir derse kafamı verdiğimde çok iyi olmuyordu yani. Yeterince verim de alamadığımı düşünüyordum. O yüzden 3 tane ders iyiydi yani benim için. Belki şu anda genel olarak tüm gün evdesiniz. Hani 4 ders bile yapabilirsiniz ama o da belki çok gelebilir, bilmiyorum. Siz bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu programda arada mesela 2 ders koyuyordum. Üçüncü yer, hani 3. ders boşluğunda da kendime zaman ayırdığım dönemler oluyordu tabii ki de. Bu şekildeydi yani. 3 tane çok sevdiğim ya da 3 tane hiç sevmediğim dersi aynı anda koymuyordum ki diğer günlerde sıkıntı yaşamayayım ya da o gün o dersi çalışırken sıkıntı yaşamayayım diye. Ve şöyle bir şey var hani arkadaşlar. İlk aylarda çalışırken bu konu dağılımı açısından yani bu programda ilk başta TYT dersleri ağırlıklıydı. TYT derslerinin ağırlıklı olması sebebi de şu. Hani TYT'de çok fazla deneme çözmemiz gerekiyor. Yani AYT gibi değil. AYT'de daha çok konuyu algılayıp ders üzerinden branş denemesi, işte branş testleri çözmek gerekiyor ama TYT'den daha çok deneme çözmemiz gerektiği için hem işlem hızı açısından vesaire TYT konularını bir an önce bitirip deneme çözmeye ulaşmamız lazım. O yüzden ilk başlarda, ilk aylarda bu listede yani bu program yazdığım şeyde TYT dersleri çok daha fazlaydı. Zamanla TYT derslerini bitirdikçe AYT derslerini burada arttırdım. Onu kendime göre ayarladım. Siz de kendiniz ayarlayabilirsiniz. Benim sınava çalışırken çok önemli olduğunu düşündüğüm bir şey var. Her gün yani programda uyguladığım bir şey var. Şimdi bildiğimiz gibi zaten TYT Türkçe'de ya Türkçeyi zor yapıyorlar ya da matematiği zor yapıyorlar. Belirleyici bu ikisinden biri oluyor. Genelde Türkçe oluyor zaten. Her gün, her gün kesinlikle Türkçe çözüyordum yani. Her gün değil aslında, 5 gün çözüyordum sanırım. Bir günde denemeyle oluyordu. 6 gün falan Türkçe çözüyordum ben. Şu şekilde yapıyordum. Mesela öğle aralarımızda yemeği yiyordum. Hemen çıkışta kütüphaneye geçiyordum. 40-45 dakika kalıyordu. O aralıkta ben dil bilgisi, paragraf, deneme fark etmez işte. Ya da bir kitaptan 40 tane soru hani Türkçe açısından çözüyordum. Ve şöyle bir durum var mesela. Türkçe çok diğer dersler gibi değil. Yani insanın çok çözesi gelmiyor, bir de zihninin de açık olması gerekiyor. Belli bir aralığa sıkıştırırsanız Türkçe çözmeniz gereken zamanı. Zil çalacaktı mesela. Hani benim kesinlikle onu 45 dakika içerisinde bitirmem gerekiyor. Safsaklamak için durumum yok yani. Hani ben onu kendime sıkıştırıp zihnimi şartladığım için her gün o Türkçeyi çözebiliyordum. Tabii ki aksadığım zamanlar oluyordu yani dışarı çıkıyordum, bahçeye çıkıyordum, okul bahçesine. Arkadaşlarla muhabbet ediyordum ya da başka bir şeyler yapıyordum. Hani ne istersem onu yapıyordum. Hani çok sık yapmıyordum bunu. Hani ne zaman çok bunalırsam o zamanlarda. Genel olarak bu sistemi yürüttüm Türkçe açısından. Okul pandemi zamanı girdiğinde de sabah kalkıp çözdüm. Öyle söyleyeyim size. Şöyle bir durum var bir de. Türkçe netlerim ilk başta 31-32 gibi bir şeydi. Öyle başladım ben. Şey kafam vardı. İşte TYT Türkçe zaten çözerek artmaz. Her deneme sınavında zaten farklı bir soru gelecek. Ben metni anlamazsam zaten yapamam. Hani böyle bir olay kafasındaydım. Yani çevremde de böyle düşünenler vardı. Ben de bu psikolojiye girmiştim ama asla böyle bir şey yok. Gerçekten yok. Ben dediğim gibi 31-32 netle başladım. Sonra ne zaman ki böyle sürekli Türkçe denemesi çözmeye başladım. Zaten netlerim arttı. 35'in üzerine çıktı. Ondan sonra da hiç inmedi. TYT Türkçe'de de, gerçek TYT Türkçe'de de 39'a 1 yaptım zaten ben Türkçeyi. Gerçekten bunun faydasını gördüm yani. 30-31 netten 39 yaptım gerçek sınavda. Bir de ayrıyeten ilk başlarda özellikle hani hala her gün yapmanız gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. İşlem hızı açısından özellikle TYT matematik yani problemler daha çok çözüyordum. Hani böyle 5 tane de olsa 10 tane de olsa günde çözün yani bunu. Size zinde tutsun, beyniniz açık olsun yani problemlere uzak kalmayın. Uzak kaldığınız zaman çünkü tekrar döndüğünüzde alışmak sıkıntı yaratıyor. Bu yüzden her gün sürekli kendinizi zinde tutmak açısından problem çözmenizin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kendiniz vakitlerinizi belirleyeceksiniz.
Bir de şu her güne 3 ders koyduğum programda da içine de hani belki geometriyi koyuyor musunuz bilmiyorum da geometriyi kesinlikle koyun arkadaşlar. Benim geometrim hiç iyi değildi. Böyle geometri ne kadar çalışsam da yapamayacağımı düşünüyordum. Sonra ne zaman oturdum hani düzgün bir şekilde çalıştım. Geometri netlerim de aynı şekilde arttı. O yüzden zaten çalıştıktan ve yapabileceğinizin farkında olduktan sonra kesinlikle yapıyorsunuz. Hani kaçış yok. Yapmamanız imkansız gibi bir şey oluyor. Emin olun yani bundan. Birazcık özgüvenli olun ve yapabileceğinizin bilincinde olun. Zaten düzgün çalıştıktan sonra devamı kesinlikle geliyor. Benim programım bu şekildeydi. Söylediğim gibi. Biraz şeyden bahsedeyim. Netlerim nasıldı onları söyleyeyim size. Ben ilk başta TYT'ye 94 netle başladım. İyi olduğunu düşünüyorum. Hani zaten sevinmiştim ilk başta da. Sonra şöyle bir durum oldu. Yaklaşık 5 ay falan sanırım <laughs> benim netlerim hiç artmadı. Yani böyle hep aynı gitti yani. 90, 90, 100, hani 95 hep bu aralıkta gitti geldi. Kolay deneme olunca işte 102, 103 falan yapıyordum. Hep böyle aynı ama asla artmıyor falan. İnsanın elbette ki morali bozuluyor ama bunu çok kafanıza takmayın. Kesinlikle deneme netlerinizi kafanızda sürekli takmayın. Denemelerden sonra ne bileyim oturup hani üzülmeyin, ağlamayın. Bu geçti, diğerine bakın. Benim 5 ay artmadı dediğim gibi. Sonra ikinci dönem geldi. Netlerim daha da düştü. Nasıl oldu anlamadım ama 95 falan asla yapamıyorum. İşte 85 yapıyorum, 80 yapıyorum, 90 falan yapıyorum. Artmıyor yani netlerim. Bu şekilde bir buçuk ay falan da sanırım bu şekilde gitti. Sonra işte bir şekilde netlerim 100'ün üzerine çıktı. 100'ün üzerine çıktıktan sonra daha da inmedi zaten. Hani siz bekleyin yani. Emin olun o netler artacak bir şekilde. Sadece ders çalışmayı sakın bırakmayın. Psikolojide çok iyi tutmaya özen gösterin dediğim gibi. Zaten bir de şöyle söyleyeyim. Ben yurtta kalıyordum arkadaşlar. O pandemi geldiğinde hani memleketime döndüm, evime geldim. Yani şu anda sizin yaşadığınız şeyi anlıyorum. Okulunuz hani 2 gün vesaire. Bu durumu anlıyorum. O yüzden insanı kötü etkiliyor gerçekten psikolojik olarak. Hani dört duvar arasındayım. Aslında çok kolay çalışabilir misin gibi geliyor. Hani zaman bol gibi geliyor ama öyle olmuyor. Sizin şöyle düşünmenizi istiyorum. Böyle bir şey yapabilirsiniz hani. 2 gün okula gidiyorum zaten. İnsanlarla da iletişim içerisindesiniz. Dershaneye gidiyorsunuz hani daha da iyi. Geri kalanlar için hani okulda okulun yolu için zaman kaybetmiyorum. Dışarıda yorulmuyorum. Evde tonlarca zamanım var. Hem de aynı zamanda okula da gidiyorum. Arkadaşlarımı da görüyorum. İnsan yüzü de görüyorum. Hani bu şekilde kendi psikolojinizi iyi tutmanız gerekiyor. Çünkü psikoloji çok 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 önemli. Bu şekilde pandemi döneminde de ben şöyle yaptım. Hani bu psikolojimi çok iyi tutmaya çalıştım. Konularım bittikten sonra da AYT açısından sürekli branş denemesine döndüm. Branş denemesindeki çıkan yanlışlarımı da kitaplara dönüp oradan çözüyordum. Ha bir de şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Yapamadığınız soruları kesinlikle hocalara sorun. Yani o kadar önemli ki ben hocalarımın başını çok ağrıttım. Bayağı ağrıttım. Ama onun bana faydasını size anlatamam. Kesinlikle yapamadığınız şeyleri hocalarınıza mutlaka sorun.
Öyle söyleyeyim. Yani dediğim gibi ben genel olarak bu şekilde çalıştım. Sadece ilk dönemde birazcık özgüvensizlik yaşıyordum. Yapabileceğimin çok farkında değilim. Bu da benim notlarımı ve derslerimi çok etkiliyordu. Aranızdan böyle bir sıkıntı yaşayanlar varsa lütfen sürekli kendinize telkin verin. Yapabileceğinizin bilincinde olun. Çünkü size sorulan hiçbir soru asla hani hiçbirimizin zeka seviyesinin üzerinde değil. Düzgün çalışan herkes çok rahat bir şekilde bunları yapabilir. Hiç merak etmeyin yani. Netleriniz konusunda da bir şey daha söyleyeceğim. Hani çevrenize çok bakmamaya özen gösterin. Ben bunu çok yapıyordum. Çevreme çok bakıyordum. O yüzden zaten özgüvenim birazcık düşüyordu. Çünkü çevremde netleri çok iyi olan insanlar vardı en başından beri. Ama hani bir hocam şöyle söylemişti yani. Sen diyelim 80'le başladın TYT'ye. Arkadaşın da 100'le başladı. İkinizin de ulaşabileceği maksimum nokta 120 zaten. O sonra ulaş, o önce ulaşsın, sen sonra ulaş. Önemli değil. Herkesin zamanı farklıdır. Hiç önemli değil. Sadece siz dediğim gibi kendinize bir program oluşturun. Yani benim bu söylediklerimi hani birebir alın demiyorum zaten asla. Ben sadece size tavsiyede bulunmak istedim. Neler hani sıkıntılarımı vesaire anlattım. Bu şekilde arkadaşlar kesinlikle rahat olmaya çalışın. Düşündüğünüz kadar zor değil. Hani gerçekten değil. Bir şekilde oluyor yani. Hiç sıkıntı yapmayın.
Selam. Bugün seninle program yaparken nelere dikkat etmen gerektiği hakkında konuşacağız. Öncelikle kendine bir uyku düzeni yapman gerekiyor. Uyku düzeni senin aslında güne ne zaman başlayacağını ve gününü ne zaman bitireceğini belirlemeye yardımcı olur. Sabit bir uyku düzenine sahip olduğun zaman da gün içerisinde yapacağın programları aksatmamış olursun. Haftada toplam kaç saat ders çalışacağını hesaplamalısın. Her gün aynı şekilde ders çalışamayabilirsin. Çünkü her günün yoğunluğu aynı olmaz. Mesela pazartesi günün daha yoğun geçerken cumartesi günün daha hafif geçebilir. O yüzden her gün aynı saat ders çalışamazsın. Haftada çalışacağın toplam bir saati belirlemelisin. Aslında bu toplam saat sana hangi derse ne kadar yoğunluk vermen gerektiği hakkında ipuçları da verir. Derslerin zorluklarına göre ya da senin o derste iyi ya da kötü olmana göre o dersi çalışacağın saat sayısı değişebilir. Mesela matematik dersinde kötüsündür ama kimya dersinde iyisindir. O zaman haftanın içerisinde matematik çalışacağın saat sayısı kimya çalışacağın saat sayısından fazla olmalıdır. Ama bu şu demek değildir. İyi olduğun dersleri hiç çalışma, kötü olduğun dersleri sürekli çalış demek değildir. Her ikisini de dengeli bir şekilde tutman gerekiyor. Gün içerisinde 3'ten fazla ders çalışmamalısın. Bunun sebebi şu. Gün içerisinde o günün ne kadar boş olursa olsun 3'ten fazla ders çalıştığın zaman beynini çok yorarsın. Bu da bir yerden sonra ders çalışmanın verimsiz olmasını sağlar ve enerjin kalmaz başka ders çalışmaya. Yoğun günlerinde 1 ya da 2 ders çalışabilirsin ama boş olduğun günlerde bu ders sayısını 3'e çıkartabilirsin. Zor olduğunu düşündüğün bir dersin yanına kolay bir ders koyarak Hem o günü nötrleyebilirsin. Yani sürekli zor bir ders çalışmaktansa biraz zor çalışıp beynini de kolay bir derste dinlendirebilirsin. Mesela matematiği bir gün içerisine koyuyorsan aynı gün içerisinde fizik koymak yerine aynı gün içerisinde biyoloji, kimya ya da Türkçe gibi bir ders koyabilirsin. Bu iki ağır dersi aynı gün çalışmamanı sağlar. TYT için önemli olan paragraf ve problem çözmedir. Paragraf ve problem çözmek için kendine gün içerisinde bir zaman belirlemelisin. Bu zamanı sabit de tutabilirsin, gün içerisinde de dağıtabilirsin. Ama bu zamanı aksatmamalısın. Paragraf ve problem çözmek için sabah kalktığın bir zaman belirleyebilirsin ya da gün içerisinde çalıştığın iki dersin arasına bunları koyarak kendine dinlenme molası verebilirsin. Çalıştığımız ders kadar çalışma sürelerimiz de önemlidir. Eğer çok fazla masa başında oturamıyorsan kendi çalışma sürelerini ve mola sürelerini buna göre ayarlamalısın. Ancak mola sürelerini çok fazla uzun tutmamalısın. Sayısal dersleri dağıtırken derslerin yoğunluğunu dikkate almalısın. Sözel dersler ise aksatılmaması gerekir. Bu yüzden sayısal derslerde yoğun olduğun günlerde sözel ders koyarak o günü aslında 3 derse tamamlayabilir ya da boş olduğun günlerde bu sayıyı arttırarak hem sözel derslerini aksatmamış olursun hem de programını doldurmuş olursun. Her şey ders değildir. Bu yüzden hobilerine de zaman ayırmalısın. Ancak hobilerine ayırdığın zaman derslerine ayırdığın zamanın önüne geçmemelidir ve hobilerin seni ders çalışmaktan alıkoymamalıdır. Son olarak kendini en iyi sen tanırsın. Bu yüzden kendi sınırlarını bilmeli, programını ona göre ayarlamalısın. Çok yoğun bir program yaptığın zaman ders çalışma isteğin azalacağı gibi çok hafif bir program yaptığın zaman da derslerinin yetişmeme olasılığı vardır. O yüzden yoğunluğunu kendine göre belirlemeli, kendine belli zamanlar ayırmalı ve ders çalışma mola sürelerini eşit tutmalısın. Seni zorlamayacak bir program yapmalı ve bu programı aksatmamalısın. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı, Çağın Doktorları kanalına abone olmayı unutmayın.
Umarım video size faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hani bir kere kafanıza girdiği zaman zaten öyle söyleyeyim. Başka bir saniye.
Çalışabileceğin sınırlar... Of. Aman. Aman öyle. Of. Aa, konuşamadım. Aman konuşamadım. <laughs> Ay sesim gitti. Aa, sesim gitti. De beynen. Ama bu olmuyor ki ya. Bedenen ve beyin. Olmuyor ya.